Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün çok gizli bir görevim var. Bugün e, bu kumun altında saklı olan e, bir şeyi bulmam lazımmış. Beni bunun için görevlendirdiler. Ama e, kumun altında ne gizli olduğunu bilmiyorum. Bu bir hazine olabilir. Ee, belki bir fosil olabilir, belki e, tarihi bir gömü olabilir. Önem sırasına göre de kumu renklendirmişler. Mesela en fazla sinyal aldıkları yerler bu kırmızı alanlarmış. Şimdi ben kazmaya başlayacağım. Umarım çok kısa zamanda içinden ne çıkacağını bulurum ve tabii ki e, kumun altındaki o çıkacak şeye zarar vermemek için de sadece fırçalar kullanacağım. Yani işim çok güç. İşte böyle fırçalarla kumun altında şu o kadar da çok kırmızı alan var ki nereden başlayacağımı bilemiyorum. Çok sabırsız olduğum için her yere bir süpürge atmak istiyorum doğrusu. Arkeologların işi o kadar zor ki. Bakar mısınız? Bu gerçekten iğneyle kuyu kazmaya benziyor. Büyük fırçayı kullanmalıyım belki de buralarda. Evet, şuradan sanki bir şey çıkıyor gibi. Ah, olamaz. Bu bir kemik. Acaba ne kemiği? Bir dinozor fosili mi bu? Evet, şimdi küçük fırçalarla devam ediyorum. Acaba bu bütün halinde mi yoksa parçalar kırık kırık mı? Hiçbir fikrim yok. Ama bu bir kaburga, çok belli. Acaba ne çıkacak? Bir dinozor olabilir. Bakın, bir köpek olabilir, kedi olabilir, her şey olabilir ama sanki kedi köpeğe göre biraz büyük göründü bana. Çok sabırsızım şu an. İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Şu an tarihi bir ana tanıklık yapıyoruz hep birlikte. Bakalım içinden ne çıkacak. Evet, olamaz, olamaz. Tam bir kaburga çıkıyor. Şöyle devam etsem acaba buralardan ne çıkacak? Keşke kazma kürek de getirseydim. <laughs> Ama bu işler sadece böyle fırçalarla falan yapılıyor. Çünkü zarar görmemesi gerek. Bakın şuradan da bir kemik parçası görüyorum. Hala kestiremiyorum bunun ne iskeleti olduğunu.
Evet, kemik parçaları çıkmaya devam ediyor. Acaba bütün halinde mi yoksa ayrı ayrı mı bilemiyorum. Bunu tamamen temizledikten sonra göreceğiz zannediyorum ki. Evet, bu bir, bu bir bacak gibi sanki. Şu an çok gizemli bir ana tanıklık ediyoruz arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Ama hiç korkmuyorum çünkü bu artık sadece bir iskelet. Evet, kaburgayı neredeyse ortaya çıkardık sayılır. Ah, işte burada. Bakın kafatası. Evet, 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 düşündüğümüz gibi galiba bu bir insan. Of. Acaba hangi devirden kalma bir iskelet bu? Evet, bakın ağzı. Bakın oynuyor. Evet arkadaşlar, e, aslında genel olarak ne bulduğumuzu anladık. Bu bir iskelet ama bütün iskeleti buradan çıkarmak istiyorum. O yüzden fırçalarımı kullanarak kazı işlemime devam ediyorum. Çok gizemli bir iş. Evet, bakalım ayağın diğeri var mı? Acaba bütün bir iskelet mi yoksa e, bazı parçaları eksik bir iskelet mi bulduk? Oo, aman tanrım. İşte bakın, işte bakın. Ayağın diğer parçası değil bu. Hayır, bu parça değil. Bu diğer bacağı galiba bulmamızı sağlayacak olan, evet, öbür ayak. Bakın. Evet arkadaşlar, diğer ayağı da bulduk. Birazdan onu takip ederek sanırım kemikleri bulmaya devam edeceğiz. Yani bacağı da bulacağız. Acaba diğer eli bulabilir miyiz? Bilmiyorum. Evet, şöyle tutuyorum. Woohoo! Spor yapan bir iskelet. Evet, evet arkadaşlar, hiç korkulacak bir şey değil. Çünkü bu plastik, sadece eğitim için kullanılan bir iskelet. Korkacak hiçbir şey yok. İşte bu iskeletlerle biz okulda bilgilerimizi daha iyi anlayabiliyoruz. Bakın bunlar kaburga kemikleri. İşte bakın kolumuzda bazen kolumuz kırılıyor ya, burada iki kemik var. İşte elimiz. Bunun sayesinde siz de e, her şeyi öğrenebiliyorsunuz. Burada omurilik.
Bakın kuyruk sokumu kırıldığında çok kötü oluyor. İşte böyle. Yani bu tamamen e, böyle esrarengiz bir hava yaratmak için kullandığım oyuncak bir iskelet. Bunu okul malzemeleri satan bir yerden almıştım. Siz de kolaylıkla bulabilirsiniz. Belki böyle oyunlar oynamak isteyebilirsiniz. Hoşçakalın. Sizi seviyorum. Merhaba. Burayı tıklayarak bana hemen abone olabilirsin. Ve ayrıca senin için seçtiğim videoları izlemek istersen bu pencerelere hemen tıkla. Şahane videolar seni bekliyor.